Ağır metalleri temizlemekteki üçüncü basamak da özellikle karaciğeri korumak. Çünkü karaciğer toksin atımında bizim için çok çok önemli. Üç aşamada aslında toksinleri temizliyor ve zararlı şeyleri, zararlı maddeleri, kimyasalları, toksinleri, ağır metalleri atıyor. Önce bunları bir suda eriyen hale getiriyor. Sonra özellikle atılabilir hale getirmek, daha az toksik hale getirmek ve vücuttan temizleme aşaması üçüncü aşama. İşte üçüncü aşamada vücuttan temizlerken özellikle sülfürü kullanıyor. Sülfür bizim yiyeceklerle çok duydunuz belki de, yiyeceklerin içinde bulunan, özellikle turpgillerin içinde bulunan bir madde diyelim. Sülfür özellikle bir de glutatyon için öncül. Glutatyon tedavi olarak kullandığımız, özellikle karaciğeri temizleyen bir madde olarak özellikle belirttiğim bir şey. Sülfür işte bu glutatyon öncülü olduğu için vücutta kendi kendine artmasıyla ilgili de destekliyor. Neler var peki sülfür içeren? Özellikle turpgiller, turp, lahana, özellikle bunların turşusunu bol bol tüketmek çok çok destekleyecektir karaciğer temizliğinde. Kuşkonmaz, yine sarımsak, soğan çok önemli. Balık. Yine normal olarak günlük olmasa bile sık sık tüketmeniz gereken ve daha civadan az, daha küçük balıkları tercih etmeniz gerekiyor. Bu sülfür özellikle glutatyonu arttırdığı için karaciğere destek oluyor. Yine özellikle B vitamini, B1 vitamini, B3 vitamini, C vitamini, E vitamini özellikle yine toksin yükünü temizlemekte önemli. Vücudumuzun antioksidan kapasitesini arttırırsak da yine toksinlerle, ağır metallerle ilgili temizliği kolaylaştırabiliriz. C vitamini, çinko, bağışıklığı güçlendiren vitaminlerin içindedir. Direkt toksin atmak olmasa bile bağışıklığı güçlendirerek, vücudumuzu güçlü tutarak toksinlerin daha dolaşımda az kalmasına destek sağlayacaktır. Herkese sevgiler.